Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Instagram takipçi artmayı göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Ve sosyal medya hesaplarımı buraya bıraktım ya buraya bıraktım. Onları da takip ederseniz beni mutlu edersiniz. Hemen girerseniz videomuza başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk öncelikle her videomuzdaki gibi bir, e, bir şey yapacağız. Yani e, takipçi artmayı göstereceğim. Hemen ben hesap açacağım kısa süreçte, sizlere söylemeyeceğim. Çünkü e, söylediğimde bazı insanlar sıkılmaya başlıyorlar. Ben hemen yani ekranda göreceksiniz ama e, ağır ağır söylemeyeceğim nasıl olduğunu. Sizler izleyin arkadaşlar dikkatlice. Ben hemen yapacağım. İşte onay kodu buraya geliyor zaten. Herkes bunu bilsin yani. Onay kodu burada, buraya geldikten sonra zaten hesabımız açılıyor. Yani çarpı. Bitti arkadaşlar. Yani sadece böyle fake hesabı açılıyor. Bazen yapıyorum. Hani yapmayanlar için, e, yapmasını bilmeyenler için bunu yapıyorum. Bazıları yorum yapıyor. Yani söylemeseydin e, biz hesap açamazdık. İşte aç. Aç hesap. Artık göstermeyeceğim. Yani iyilik artık hiç kimseye yaranamıyor. Bir de e, profil fotoğrafı olması gerekiyor. Bunu sizlere söyleyeyim. Yani profil fotoğrafı olmasa az takipçi kazanabiliyorsunuz. Ama olursa daha çok takipçi kazanabiliyorsunuz. Hemen bir tane şöyle gelelim. Hemen şunu yapalım ya, fark etmez zaten. Aynen zaten kapatılacak yani hepsi gidecek. Aynen şöyle fotoğrafımız koyduktan sonra gene Google'a geliyoruz. Takipçimiz arkadaşlar takipçitime nokta com odur. Hemen şöyle girişe basıyorum. Girişe bastıktan sonra arkadaşlar bakın önemli uyarı. Resimsiz hesaplara giriş yaparsanız takipçi ve beğeni kredisi düşük verilecektir. Yani size söylediğim gibi yani profil fotoğrafı olması gerekiyor. Daha fazla kredi kazanmak için resimli hesaplarla giriş yapın. Aynen. Bakın arkadaşlar bazıları diyor abi bu fake hesapları neden açıyorsun? Bu fake hesaplar arkadaşlar e, sizler kendi hesaplarınıza girmemeniz için bunu açıyoruz. Diyor abi e, biz fake hesaba mı takipçi atacağız? Yok. Fake hesap açacaksın ve sonra orijinal hesabına takipçileri yönlendireceksin. Yani kendi orijinal hesaplarınızla hiçbir yere giriş yapmayın. Giriş yaparsanız kapatılıyor. Haberiniz olsun ve başkalarını takip ediyor.
Hemen kullanıcı adımızı şöyle yaptık. Şifremizi de yazıyoruz. Giriş yap diyorum. Evet, giriş yaptı arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra böyle bir yer çıkacak. Geri tuşuna basıyorsunuz. beş yüz beğeni arkadaşlar ve beş yüz beğeni ve yetmiş beş takipçi, yirmi beş ve yirmi beş yorum ve iki bin beş yüz hikaye izlenme atıyor. Bizim konumuz takipçi arkadaşlar. Hemen takipçiye basıyoruz. Bastıktan sonra şuraya Ferhat Sağlam kullanıcı adımı yazıyorum. Hemen sizlere Instagram'ımı da göstereyim. Hemen şöyle. Bakın arkadaşlar, Instagram hesabım da budur. Zaten sizler hemen göreceksiniz. Ferhat Sağlam kullanıcıyı bul. Beni Instagram'dan takip edin ve ferhat sağlam nokta x TikTok'ta da takip edin lütfen. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi on beş on beş atarsanız daha çok geliyor. Ama hata yaptık ya. Bir yenileyim ben. Çünkü e, saniyeli olduğu için biz yetmiş beşe basalım. Bakın sizlerde de böyle olabilir arkadaşlar. Bakın ben bir hata yaptım. Hemen gene çıkış yapıyoruz ve gene giriş yapa basıyoruz. İnşallah gene olur yani, neden böyle oldu hiç bilmiyorum. Şöyle yapıyorum. Aynen giriş yapa bastım. İnşallah yani giriş yapar yani, böyle yapıyorlar hiç güzel olmuyor ya. Gelmedi arkadaşlar maalesef ki bende böyle oldu, kusura bakmayın. Biz beğeni atalım. Arkadaşlar yani yetmiş beş tanesini gerçekten de atıyor. Beğenim şu an bin üç yüz altmış ikidir arkadaşlar. Hemen şöyle ona da gelelim. U R L'sini yapıştırıyorum. Beğeni herkese lazım oluyor bir de. Hemen görmüş olduğunuz gibi buldu ve buraya beş yüz yazıyorum. Bakalım kaç tane atacak. Gönderimi başlat diyorum. Şöyle gelmeye başlıyor. Yani aktif olmaktan korkuyorum ha. Hemen Instagram'a bakayım arkadaşlar. Gelmedi ama gelecektir kesinlikle. Bunlar böyledir.
Arkadaşlar beni bırakmıyorlar. Mesaj üst üste atıyorlar. Cevap vereyim onlara. Hepsi gelmiş. Anında hepsi gelmiş. Demek böyle yaparsak daha iyi. Evet. Bakın arkadaşlar. Yani diğer YouTuber'lar böyle bir saniyeyi bekliyor ya. Ben bir hata yaptım diyordum ama yapmamışım. Bakın gönderiye başlatın ve yenileyin. Yenileyin, hepsi gidiyor. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda hepsi geldi. Yani gerçekten de sizler e, gerçekten de orada takipçilerinizi gerçekten de yükseltebilirsiniz. Takipçilerinizi orada gerçekten de yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Sosyal medya hesaplarımı takip edin ha. Bak takip etmiyorsun, takip et. Çünkü yakında çok güzel bir şeylerle geleceğim. Bir de arkadaşlar ben artık dışarıda video çekmek istiyorum ya. Ee, dışarıda e, video çekmek istiyorum artık arkadaşlar. Sizlerin isteğiyle tabii ki de. Bana söyleyin yani dışarıda video çekeyim mi çekmeyeyim mi? Artık dışarıda çekmek istiyorum. Çünkü bu sosyal medya arkadaşlar hepsi aynı. Takipçi, para kazanma diğerleridir. Yani böyle sıkılıyor insan. Dışarıda yani çok videolar inşallah gelecektir. Bu korona bu korona da inşallah biter. Böyle üst üste videolar gelecektir. Ee, kendinize iyi bakın, ne diyeyim yani. TikTok'ta da beni takip edin. Güzel bir patlama yaptık. Sıyla. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bye.
Maviş Bey kanalında Instagram takipçi arttırma, TikTok takipçi arttırma ve para kazanma yolları hepsi üretiliyor. Bize abone olarak ve videomuzu beğenerek bize destek çıkmayı unutmayın. Üstteki videoya da tıklayıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Maviş Bey iyi günler diler.